Yaprakların arasından süzülen yumuşak sabah ışığı Yusuf'u uyandırırken, Yusuf nazikçe gerinirken uzun beyaz sakalları savruldu. Çiğ kokan yaprakları süzerken kadim rü... Yağlı adam Yusuf sabah ateşi için çalıları topluyor. Sakin hareketlerle ilerlerken zinat kullanıyor. Yusuf, kadim ormanın kalbinde şifalı bitki çayını demliyor.
Ormanın derinliklerinde Yusuf huzur içinde oturur. Etrafındaki her şey, uyanan doğanın ve kadim bilgeliğin bir parçasıdır.
Yusuf, kadim ormanda sabah yürüyüşüne çıkarken asası yosunlu zemine hafifçe vuruyordu.
Günaydın dostum. Yolun açık olsun.
Yusuf, suyun rünlerin ışığını tuttuğu kadim dereyi buldu. Orman, sırlarını dinleyenlere fısıldar.
Yaşlı Yusuf, tuzaklarını kontrol ederken, içinde büyülü olmayan bir böcek bulur. Onu serbest bırakır.
Yusuf nazikçe tatlı böğürtlenleri topluyor. Kadim rune parıldıyor.
Bereket zamanı geldi. Toplayın. Welcome home Yusuf.
Yusuf, elinde bir sepet dolusu çilekle geri döndü. Öğle güneşinin sıcak... Yusuf basit bir yemek hazırlıyordu ama aniden mevsimsiz bir ürperti hissetti. Kadim runik taş uğursuzca titredi ve dev mantar endişeyle gürledi. Ormanda bir şeyler yanlıştı. Uzun da saken, uzun saçlı ve sakallı yaşlı adam Yusuf, omurgasında garip bir ürperti hisseder. Yusuf, bu garip değişimi araştırmaya karar verir. Tedbirli ol yaşlı dostum. Kadim büyü zayıflıyor. Yosunlar ışıksız kalmış. Runik taş ise hasta bir yeşil renkle titriyor. Ulu mantar bile güçsüz düşüyor. Ormanda derin bir hastalık var. Kayıp yosunlara dokunan Yusuf soğuk bir enerji hisseder. Kadim run hızla titreşirken dev mantar kederle inler ve sihirli sincap endişeyle Yusuf'a bakar.
Yusuf, yaşlı adam yeri inceliyor. Tanıdık olmayan bir kalıntı keşfeder. Bu bir büyü düreni. Büyü çekiyor. Yusuf, sorunun basit bir üşütmeden daha ciddi olduğunu anlar. Kadim rünün ışıltısı istikrarsızlaşırken
Yusuf, büyülü sincapın izini takip ediyor.
ışıklı rünler solarken
Hava bile ağır ve durgun. Kadim parlayan rünler tamamen karanlık. Ve dev mantar artık konuşmuyor, sadece sessiz bir yük. Issız yamacı süzerken ortadaki büyük kadim dikili taşı fark etti. Bozukluğun kalbiydi. Yusuf, ormanın özünün çekildiğini hisseder. Dengesiz bir güçtür bu. Dev mantar ona bir... Yusuf, yarığı incelerken oyma muskal buldu.
Gözlerini açar, bir plan belirir. Kendi yaşam gücünü muskaya aktarmaya karar verir, bu riskli ama gerekli bir adımdır.
Uzun saçlı ve sakallı yaşlı adam Yusuf, muskayı göğsüne bastırırken, tüm iradesiyle yaşadığı bu kadim ormanın gücüyle birleşiyor.
Uyan kadim güç, kaderin bu topraklara barışı getirecek. Işık yolunu buldu, denge yeniden sağlanıyor. Ve böylece muska yerine oturdu. Kadim büyü uyanıyor, ormanı altın ışıkla yıkıyor. Hayat bu açıklığa geri dönüyor. Antik rünün yaydığı ışık, ormanın enerjisini geri getiriyor.
Yaşasın yeniden doğuş.
Aferin yaşlı dostum. Denge yeniden sağlandı. Yusuf geri dönüş yolculuğuna başlar, orman hayatla şarkı söyler. Geçtiği her parlayan rün neşeyle parlar.
Minnettarlık şarkısı söylüyoruz Yusuf.
Yusuf, pırıl pırıl parıldayan dere kenarında huzur buldu. Kadim büyü usulca mırıldanıyor. Bu parlak çiçekler ne kadar da güzeller. Ormanın kalbi bugün bizimle birlikte atıyor. Uzun saçlı ve uzun sakallı yaşlı adam Yusuf, sihirli çevik sincap ile bir böğürtlen paylaşıyor, ikisi de ormanın yenilenen bereketinin tadına çıkarıyor. Yusuf sığınağına döndüğünde, kadim parlayan rün olağanüstü bir parlaklıkla parlar.
Hoş geldin ormanın kahramanı.
Yusuf, günü iyi değerlendirmenin huzuruyla oturur. Kadim Rune nazikçe parlar ve dev mantar eski kahramanların hikayelerini anlatır. Gün sakindi Yusuf. Orman mışıl mışıl uyudu.
Yusuf akşam yemeğini hazırlarken kadim runeler onları izliyordu.
Orman sırlarını açığa vuruyor. Hepimiz bu kadim büyüyle, ağaçların arasından uzanan bir yaşam ağıyla birbirimize bağlıyız. Güneş batarken kadim rün parlar. Yusuf huzur içinde izler. Uykuya dal, tatlı rüyalar gör. Bu büyülü ormanda geçen ömrüme ve yanımdaki dostlarıma minnettarım. Huzur buldum. Uzun saçlı ve uzun sakallı yaşlı adam Yusuf. Yusuf, uzun saçlı yaşlı adam uzanır, bedeni yorgun ama ruhu hafiftir. Yusuf huzur içinde uyuyor. Rüyalarında yemyeşil ormanlar canlanıyor. Rüyalar alemi Yusuf'un zihninde derinleşiyor. Antik runenin ışığı, uyuyan
Şu namisarı tatfatikle oşanar.
Yusuf'u uyuyan ormanın huzurlu sesleri sarar. Kadim, parlayan runun nazik ışığı, kayıp orman yeniden güvende. Yaşlı Yusuf huzurla dinlenirken, Kadim rün parlıyor ve dev mantar gözetiyor.
Uzun saçlı ve sakallı yaşlı adam, insan ve doğa arasındaki uyumun bir
Daha derin bir uykuya dalar, ormanla bağı güçlenir. Kadim parlayan rün, tüm açıklığı kapsayarak yatıştırıcı aurasını genişletir.
Rüyasında Yusuf güneşli bir korulukta yürüyordu. Gökyüzünde kadim runik semboller belirdi. Yusuf, kadim bir rüyanın içindeydi. Parıldayan saf neşe saçıyor.